Evet, herkese selam arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Passat B8'in az bilinen gizli özelliklerinden size birkaç tane bahsedeceğiz.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Evet, herkese selam arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Passat B8'in az bilinen gizli özelliklerinden size birkaç tanesinden bahsedeceğiz. Öncelikle şu biliyorsunuz şu silecekler bu şekildeyken böyle kaldırma şansımız olmuyor. Malum kış ayı da geliyor. Bunları değiştirmek istediğimiz zaman bu şekilde kaldırma şansımız yok. Bunun ayarını içeriden isterseniz şöyle birlikte yapalım. Gelebilecek misin?
Geleyim.
Tamam. Şimdi aracımıza bindik. Start stop tuşuna bir kere basıyoruz. Kontağımız açılıyor. Daha sonra tekrar basıp kapatıyoruz. Ve şu silecek kolunu aşağı doğru tutuyoruz. Bakın direkt silecekler kalktı. Buna servis modu da deniyor. Veya değişmek istediğin zaman kendiniz de bu şekilde ayarlarsınız. Şöyle şuradaki tuşa basıp da çıkarıp değiştirebilirsiniz. Tabii çıkarabilirsiniz. <laughs> Şöyle falan filan. Sonra geri koyuyorum.
Diğer türlü kalkmıyor. Kaputun altında kalıyor değil mi?
Aynen, diğer türlü kaputa zarar veriyor. O yüzden bunu bu şekilde yapmışlar. Bunun ayarı bu şekilde. Şimdi tekrar eski haline çevirelim. Bastım tekrar kontağıma. Silecek kolunu bir kere yukarı çıkarttım ve bıraktım. Aynı şekilde araçta mesela yağmur sensörü var. Bunu aktif etmek için de en alt konumdayken bir tane yukarı yapıp bıraktığınızda yağmur sensörü devreye giriyor. Ne zaman araç yağmur yağarsa bu sefer silecekler o zaman devreye giriyor. Bunu da bu şekilde göstermiş olalım. Bunu da kapattım tekrar. Şimdi aracımızda mesela saat ayarı bozuk. İsterseniz bir de onu ayarlayalım. Şu an saat işte 6'yı 20 geçiyor ama orada 6'yı 5 geçiyor. Şimdi teybimizden şuradan hemen menüye basıyoruz. Şöyle ayarlar, saat ve tarih, saat. Bunu 18:20 yapıyoruz. Bakın şimdi saat otomatik kendini ayarladı. Bunu da bu şekilde yapabilirsiniz. Üçüncü olarak koltuk hafıza ayarındayız. Mesela benim bu şekilde kendimi ayarladım diyelim. Koltuğu böyle. Set tuşuna basıyorum. Daha sonra bir tuşuna basıyorum.
Şu an ayarlandı, değil mi?
Evet, şu an zaten tın sesini duyunca hafızaya kaydetmiş oldu diyelim. Diyelim başkasına verdiğiniz aracı veya eşiniz kullanacak. Ayarını bozdu koltuğun şöyle.
Koltuğun ayarını bozalım böyle her şekilde.
Eş zaten böyle bozabilir koltuğu, başka türlü bozamaz.
Aynen işte zaten böyle kullanacak arabayı. Daha sonra siz geldiniz, aldınız arabayı. Baktınız ki size göre ayarlı değil. Şuradaki 1 ve 2 tuşu var ya, bir tuşuna basılı tutuyorsunuz. Sizin kendi ayarladığınız moda geri getiriyor.
Geri getir. Basılı tutuyorsun değil mi?
Aynen basılı tutuyorsunuz bir tuşuna veya iki tuşuna, işte iki tane farklı ayarlama şekli var. Araçta far yıkama da var. İstersen onu da bir gösterelim nasıl çalıştığını. Onu da bilmeyenler vardır büyük ihtimalle. Onlara yardımcı olmak adına. Kontağı bir kere açıyorum. Şuradan. Daha sonra far düğmesini en alt konuma getiriyorum. Şuradaki silecek kolunu iki kere kendime çekip böyle tutuyorum. Zaten farları yıkamaya başlayacak. İstersen sen orada dur. Ben göstereyim. Şöyle iki kere kendime çekiyorum. Gördüğün gibi. İki sefer kendisi yıkamış oluyor. Bu da bu şekildeydi.
Kolu nasıl çektiğini gösterebilir misin bir de burada şimdi göremedikleri için?
Tabii. Şu silecek kolunu iki kere şöyle kendime çekip basılı tutuyorum.
Basılı tutuyorsun.
Ondan sonra bırakıyorum zaten. Kendisi hallediyor.
Farı da yıkıyor.
Onun dışında da fazla bir bilinmeyen özelliği sanırım yoktur.
Aklımıza geldikçe video olarak paylaşırız.
Aklımıza geldikçe evet videolarda paylaşırız zaten. Evet, izlediğiniz için teşekkürler.